Herkese merhaba. Bugün birlikte büyük sayıların dünyasına keyifli bir yolculuk yapacağız. Sayıları karşılaştırmanın ve sıralamanın aslında ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz.
Peki bugün neler yapacağız? Hemen bir bakalım. Önce küçük bir bulmacayla başlayacağız. Sonra işimizi kolaylaştıracak iki tane altın kural öğreneceğiz. Ardından biraz alıştırma yapıp öğrendiklerimizi pekiştireceğiz ve son olarak da günün özetini yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Hadi o zaman zihinleri biraz çalıştıralım, ne dersiniz? Size hemen kısacık bir soru.
Şöyle bir bakın bakalım. Bir yanda dokuzlarla dolu bir sayı var. Bayağı havalı duruyor değil mi? Diğer yanda ise sekizlerle dolu bir sayı. Peki sizce hangisi daha büyük?
Eğer cevabınız seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz ise kocaman bir tebrikler, doğru bildiniz. Peki ama neden? İşte şimdi işin sırrını, o sihirli ilk kuralımızı öğreniyoruz.
İşte sayıları karşılaştırırken kullanacağınız ilk ve en önemli kozunuz geliyor. Bu kuralı bildikten sonra işiniz çok kolaylaşacak.
Unutmayın, en önemli ipucu bu. Sayıların içindeki rakamlara aldanmak yok. İlk yapmamız gereken şey sakin bir şekilde her sayının kaç basamağı olduğunu saymak.
Mesela bakın yirmi üç bin dört yüz on iki var. Gelin beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş basamaklı. Peki ya yandaki dört bin iki yüz on beş? O da dört basamaklı. E beş basamak her zaman dört basamaktan daha çoktur. O yüzden kazanan tabii ki yirmi üç bin dört yüz on iki. Gördünüz mü ne kadar basit?
Ha, şimdi anladınız mı o ilk bilmecemizin cevabını? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda sadece dört basamak var ama seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekizde tam beş tane. Yani rakamlarının sekiz ya da dokuz olması hiç önemli değil, basamak sayısı daha fazla olduğu için kazanan o.
Peki aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Ya iki sayının da basamak sayısı aynıysa işte o zaman ne yapacağız? Hiç merak etmeyin, o durumlar için de ikinci bir kuralımız var.
Basamak sayıları eşitse hemen dedektif şapkalarımızı takıyoruz. Görevimiz ne? En soldan başlayarak rakamları birbiriyle karşılaştırıyoruz. Bir fark bulduğumuz an hangi sayının daha büyük olduğunu da bulmuş oluyoruz.
Bu karşılaştırmaları gösterirken de bu sembolleri kullanacağız. Büyüktür, küçüktür. E, bunları karıştırmamak için size süper bir ipucu vereyim mi? Bu işaretleri aç bir timsahın ağzı gibi düşünün. E, timsah her zaman en büyük, en doyurucu yemeği seçer değil mi? İşte bu işaretin ağzı da her zaman büyük sayıya dönük olur.
Hadi birlikte bir deneme yapalım. İki sayımız da beş basamaklı. Kural iki ne diyordu? En soldan başla. Birinin ilk rakamı iki, diğerininki altı. Hangisi daha büyük? E tabii ki altı. O zaman bizim aç timsahımız ağzını hemen altmış dört bin iki yüz on dörde doğru açıyor. İşte bu kadar basit.
Oo, bu biraz daha aldatmacalı bir soru. Hadi dedektif gibi inceleyelim. Bakıyoruz. İlk rakamlar aynı, yediye yedi. İkinci rakamlar, onlar da aynı, sekize sekiz. Pes etmek yok. Bir sağa kayıyoruz ve bingo. Birinde iki, diğerinde üç var. İşte farkı yakaladık. üç daha büyük olduğu için hangi sayının büyük olduğunu da bulmuş olduk.
Harika gidiyorsunuz, kuralları öğrendik, nasıl kullanacağımızı da gördük. Ee, o zaman ne duruyoruz? Haydi biraz alıştırma yapalım ve bu işi ne kadar iyi anladığımızı görelim.
Şimdi bu soruya dikkatle bakalım. Timsahın ağzı üç bin dört yüz elli altıya bakıyor. Demek ki o boşluktaki sayıdan daha büyük olacakmış. Yani boşluğa üç bin dört yüz elli altıdan küçük bir sayı yazmalıyız. Ama bizden bu küçük sayılardan en büyüğünü istiyor. Yani üç bin dört yüz elli altının hemen bir önceki komşusu kimdir acaba?
Aynen öyle. Tam olarak üç bin dört yüz elli beş, üç bin dört yüz elli altıdan sadece bir adım geri geldik. Süpersiniz.
Hadi bir tane daha yapalım. Bu sefer timsahımızın ağzı boşluğa bakıyor. Yani bizim boşluğa altı bin iki yüz seksen dörtten daha büyük bir sayı bulmamız lazım. Peki bu şartı sağlayan en küçük sayı hangisi olabilir? Düşünün bakalım. altı bin iki yüz seksen dörtten sonra gelen ilk sayı neydi?
İşte bu. Tabii ki altı bin iki yüz seksen beş. Bu işi gerçekten çok iyi kavradınız. Harika.
Evet, şimdi bir usta seviyesi sorusuna geçiyoruz. Önümüzde dört tane sayı var. Hepsi karman çorman duruyor. Bizim görevimiz bunları en küçükten en büyüğe doğru bir inci tanesi gibi dizmek. Hazır mısınız?
Hiç gözünüz korkmasın, planımız çok basit. Önce basamak sayılarına bakıyoruz. En az basamağı olan, yani dört bin yedi yüz elli iki, en küçük olduğu için onu en başa koyuyoruz. Sonra beş basamaklı olanları kendi aralarında karşılaştırıyoruz. En sona da en çok basamaklı olan, yani en büyük dev sayımız kalıyor. Ve işte sonuç, mükemmel bir sıralama, gördünüz mü? Kuralları adım adım uyguladığımızda en karışık görünen problemler bile ne kadar kolay çözülüyor.
Bugün gerçekten çok güzel çalıştık. Şöyle bir arkanıza yaslanın ve öğrendiğimiz o iki süper önemli kuralı kısaca bir hatırlayalım mı, ne dersiniz?
Demek ki neymiş? Asla unutmuyoruz. Birinci kuralımız, önce basamakları say. Basamağı çok olan kazanır. İkinci kuralımız, basamak sayıları eşit mi geldi? O zaman en soldan başla ve ilk farkı bulana kadar karşılaştırmaya devam et.
Peki bitirmeden önce size üzerinde düşüneceğiniz bir soru. Bu öğrendiklerimiz günlük hayatta ne işimize yarar ki? Mesela bir oyun oynarken veya alışveriş yaparken karşımıza çıkar mı? Biraz kafa yorun bakalım. Bugünkü sayı maceramıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.